Sevgili arkadaşlar merhabalar. Herkese güzel bir gün diliyorum. Günaydınlar diliyorum. Gününüz güzel geçsin inşallah. Nazmiye Hanım sizce Sıla Türkoğlu'nu aramış mıdır? Yani şöyle diyeyim, daha önceki videolarımda ben bunu konuşmuştum. Ee, böyle bir konuya değinmiştik. Nazmiye Hanım Sıla Türkoğlu'nu çok aradı arkadaşlar. Çok. Çok aradı arkadaşlar. Çok araya girmeye, yani araya birilerini sokmaya çalıştı. Ama bir şekilde Sıla'dan e, karşılık alamadı. Neden? Çünkü avucunda hissetti Sıla'yı her zaman. Her zaman elimin altında nasıl olsa Sıla dedi. Sıla Türkoğlu e, diğer oyuncular gibi egolu, diğer oyuncular gibi böyle kendini kasan, kendini böyle çok böyle e, fezada gören bir tip değil arkadaşlar. Böyle bir tip olmadığı için, yani alçak gönüllü olduğu için, insan gibi insan olduğu için oyunculuğunun haricinde, yani oyunculuğunu ön plana getirip de insanlığını unutan tarzda, unutan cinsten insan değil Sıla Türkoğlu. Sıla Türkoğlu'nu çok böyle hani mülayim, vur ensesine alırsın lokmasını gibilerinden düşündüler hep. Nazmiye Hanım ve çevresi, karamel yapım. İşte bu nedenle e, bir insanın, bu tarz insanların kalbi kırıldığı zaman geri dönüşü de çok zor oluyor arkadaşlar. Nitekim Sıla Türkoğlu da aynı bu, bu dediğim profile tamamen uyuyor. O nedenle artık Nazmiye Hanım e, aramaktan da ulaşmaktan da vazgeçmiştir bir şekilde. Çünkü geri dönüşü artık olmayan bir yola girdi Sıla Türkoğlu. Allah yolunu açık etsin, başka bir dizide göreceğiz onu. Ee, sizler bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Benimle aynı fikirde misiniz? Sizlerin de fikirlerinizi merak ediyorum.